En iyi ejderha avcısıydım. Ta ki emekli olana kadar. Emekliliğim gezici olarak geçti. Neden emekli olduğumu sorarsanız. Çünkü
Oh, öp bir tane bakalım.
bir yumurta buldum. Ama yumurtayı bulduğum için çok şanslıydı bebek.
Ben Karden gıddan öpüyor, gıddan bulut.
Çünkü ejderhalar hakkında çok bilgiliydim. Hiçbir ejderha bana karşı koyamazdı. Çok güçlüydüm.
Geliyorum, atıyorum senden. Aa, bu arkadaş kulak biliyor yemin. Geliyorum.
Benden güçlüsü mezardaydı.
Nereye ağlamış, sen babaanneni de kandırmışsın böyle bağırarak.
Hatta yoktu. Çünkü ben
Babaanneni de kandırmışsın böyle hemen.
o muazzam ejderha avcısıydım.
Şunun güzelliğine bak Allah'ım. Özene özene yaratmış Allah'ım. Şuna bak, ayna çatlayacak bir ayna ayna.
Nerede lan?
Deliler evi, deliler evi. Deliler evi geliyor. Geliyor. Bam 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 bam. Bam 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 bam.
Ben de yumurtayı çıkartıp eski işime geri dönebilirim.
Geliyor. Bam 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 bam. Evet.
Böylece daha güçlü olarak geri dönerim. Çünkü ejderha yeten tek ejderha avcısı olurdu. Bu da beni güçlendirirdi.
Sana yok. Hadi. Canım. Abla nerede? Abla nerede?
Benim dediğim gibi. Hiçbir şey durduramaz. Çok güçlüydüm.
Hepsi durulur bravo.
Milyon ejderha kesmiştim.
Geliyorum müsaade.
Ejderha kemiklerinden, ejderha etlerinden ejderha maması yaptım. Kıvılcım gelince söyleyin. Kıvılcım. Bu da benim özel tekniğim.
Yumurta çatlayana kadar başında durdum. Günler geçti. Ve çıktığımda onu beslemeye başladım. O çok çabuk büyüyordu. O benim canım. Çok tatlı. Ben bunları yıllarca nasıl öldürdüm dedim. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Derken yukarı çıkmak için tüneli kazdım. Ve tünel hazır olacaktı. Tünel hazır olmuştu. Çıkmıştım. Bu ne diyordum? Yavru bir tane daha mı? Ama bugün değil. Vuramıyorum. Ben vuramıyorum. Beni takip ediyordu. Beni sevmişti. Ben de onu sevmiştim. Onları çok seviyordum. Ve o zaman anladım. Artık ejderha öldürmek yoktu. Bunlara kıyamazdım. Tavuklar öldü. Gelecekte olur yoksa. Çok avlanmıştım. Kestim. Et kasıyordum. Kanat çırpacak yaşlılardı. Bu yüzden hızlı seri bir şekilde gidebiliyordum.
Et kasıyordum. Saatler geçti. Gördüğüm her şeyi kesmiştim. Gereğinden fazla yemek yapalım. Yap lan. Yaptım. Ve 16 tane daha yapmıştım. Onlar neredeydi? Nerede olduklarını çok merak etmiştim. Mecburen onlarından biraz yemiştim. Ve onları görünce çok sinirlendim. Çok uzağa gitmişlerdi. Ne yaptı? Ve sürmeye başlamıştım. Beni ilk üstüne aldığında ne oluyor lan diye korkmuştum. Kılıcımı, mızrağımı çekmiştim. Bir şekilde indim. Suda bile olsak yanan bir alev attı. Çok güzeldi. Küçük onu görünce aşırı kıskandı. Çünkü o da öyle olmak istiyordu. Küçüğe daha binemiyordum ama abisine net bir şekilde binebiliyordum. Ve zamanla ustalaştım. Tam olarak değildi ama yine de idare ederdi. İniş, kavuk, yukarı. Hedef çalışıyordu sürekli. Sürekli geç alıyordu ateş etme komutunu.
Bu sefer almamıştı. Ve hedefi tam tutturmuştuk. Yüksel dedim. Şut geldi. Hadi. Dinlenmeyi öğrendi havada. Ve hedefi tam tutturduk. Ve bir sürü mama yaptım. Yağmur dinmişti. Bir sürü yemeğim vardı. Dostumun canı fullenmişti. Ben de onun kardeşine mamayı verdim. Ve kardeşi artık büyümüştü. Onlara güvenim tamdı. Geri kalan yemeği envanterimde sakladım. Uçarak takip et bizi evlat. Ne diyorsun? Ya senin derdin ne çocuk? Uç işte bak. Uç uç. Uç. Bak bu. Mecburen havadan seyahat etmedi. Çünkü kardeş tam olarak uçmayı bilmiyordu. Ve o zaman uçmayı öğretme zamanı geldiğini anladım. Uçmak mı istiyorsun? Gel buraya. Kanatlarını çırpmaya başladı ama kontrolleri çok kötüydü çünkü beni dinlemiyordu bile. Kendi kendine ateş ediyordu kanat. Beni üstüne attığı anda dedim bundan bir şey olmayacak. Seninle sonra çalışmamız lazım. Geç algılıyordu, hatta hiç algılamıyor gibiydi. Çok zordu kullanması. Armadillo'ya tek attı.
Bu neydi dedim. Lan. Sen nesin? O küçük bücür de neydi? Evcilleşmemişti. Lan. Bu ne demiştim? Bu ne oğlum demiştim. Sen ne alakalı dedim. Bu ne oğlum? Bunun nereden geldiğini Allah bilir de hoşuma gider ya fazla ejder. Bakayım sürebiliyor muyum? Süremiyorum. Tane ne büyücü lan? Aa bak hala ister. Geçme oğlum nasıl ama. Canım çok kötü oğlum, sen ne yaşadın böyle ya? Bu sakat. Uçabiliyor musun? Bu direkt suya doğru iniyordu. Dinlemiyordu böyle. Direkt toprağa kafa atıp suya iniyordu. Suyun altına girmeye falan çalışıyordu. Mal da bu. Ağaçlara çarpıyordu. Diyorum şut çekmiyor. Anca. Bu bundan da beterdi. Ama benim bir tane saldırganım vardı. Görün görün, uçuş görün arkadaşlar. Ağaçlara doğru iniyoruz. Hop. Mob görsem. En iyi uçuş bundaydı. En iyi isabet. Ve şöyle bir güzelliği vardı. Vuramıyorum dur.
O inek vardı ya. Gördünüz mü? Uçuş böyle yapılır. Tamam. Otur. Otur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sen de otur. Sana sonra geleceğim. Şimdi sen gel buraya. Hop kalkış yaptı. Hop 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 hop. Kendine gel. Neyse. Aa işte bu. Boşa ateş etme. Lava girme. Lava girme. Hasar almıyor lavda. Onu göstermeye çalışıyor herhalde enayi. Abinin ateş gücü daha güçlü. Yüksel. Yani gibi gibi olmuş. Gibi gibi. Hala kontrolleri kötü bu arada. Hala sürülmüyor. Mal gibi bir şey bu. Kalk. Şimdi. Bir tık düzeldi gibi. Aynen abisi tek atıyordu, bu iki atıyor. Dile benden ne dersen. <laughs> Anne. Senin ben şu kadar seveyim. Bizim mallar nerede? Senden daha çok çalışmamız lazım. Bakalım bakalım. Bir şey de beğenmedim. Kalk. Evet. Ağaçlar arasından güzel gidiş. Dönüş attı. İniş yap. İnişe geç. Güzel yavaş yavaş iniyor. Yüksel. Yükseldi güzel. Tam o kadar da olur yani. Şu olmaz da hocam, bu kadar da olmaz.
Hadi la. Mob yok mu hiç? Avlanmayı gösteriyorum. Bak. Ben sana nerede saldırı diyorum, sen nerede saldırıyorsun? İşte bu güzel. Bu mal sana vurdu, şimdi ne yapacaksın? Kendine niye vurdun? Ateşler geri sekiyor. Kendine vuruyor enayi ya. Otur. Abi siz ikiniz mecbur burada kalacaksınız. Ne oldu ya? Böyle şey olabilir mi? Çok kötüler ya. Ha burası iyiymiş. Burayı çökebilirim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.